Prens Harry ve Meghan Markle'ın, Amerikalı ünlü televizyon sunucusu Oprah Winfrey'e verdikleri röportajın ardından Kraliçe 2'inci II. Elizabeth ilk kez törende görüntülendi. Kraliçe 2'inci II. Elizabeth, İngiltere Prensi Harry ve eşi Meghan Markle'ın ABD'li medya yıldızı Oprah Winfrey ile yaptığı röportaj sonrası ilk kez kamuoyunun önüne çıktı. 94 yaşındaki Kraliçe Elizabeth bugün, Runnymede'de bulunan CWGC Hava Kuvvetleri Anıtı'nda Kraliyet Avustralya Hava Kuvvetleri'nin 100. yıl dönümünü etkinliği için düzenlenen törene katıldı. Kraliçe Runnymede'de İngiliz Milletler Topluluğu Savaş Mezarları Komisyonu'nun Genel Müdürü Claire Horton ve Avustralya Yüksek Komiseri George Brandis tarafından karşılandı. İngiliz medyası Kraliçe 2'inci II. Elizabeth'in törende giydiği açık yeşil renkli elbisesine de dikkat çekti. Kraliyet ailesine ırkçılık suçlaması. İngiliz kraliyet ailesinin büyük tepkisini çeken röportajda Meghan Markle çok zor bir süreç geçirdiğini itiraf etti. Markle, 5 aylık hamileyken intihara meyilliydim. Kate Middleton beni ağlattı ve kraliyet ailesi de Archie'nin ne kadar esmer olacağını bilemediklerinden endişe ettikleri için ona prenslik unvanı vermeyeceklerini ima etti, ifadesini kullanmıştı. Röportajda kraliyet ailesine yapılan ırkçılık suçlaması ise tüm dünyada manşetlerde kendine yer buldu. Ardından Markle'ın, firma olarak adlandırdığı aile sarsıntı yaklaşık 85 yılın ardından yaşadığı en büyük krizle baş başa kalmıştı.